Uzaklara uçma kuşum Uçup da gitme vurulursun Masallara kanma kuşum Üzerse eller yorulursun.
Her şey Aydın'ın Kuşum şarkısıyla başlamıştı. Şarkının sözlerini duyan ünlü şovmen Mehmet Ali Erbil kafayı takmıştı Aydın'ın kuşuna.
Ortaya çıktı kuşum da kuşum. Ulan senin kuşundan ne olur? Lan kendin nesin ki kuşun ne olsun?
Bu sözlerden sonra hiç altta kalır mıydı Aydın? Onun da cevabı hazırdı elbet.
O Erbil azmış kardeşim azmış yani. Ben ona ne diyeyim ki aklını bozmuş benim kuşumla.
Aydın'ın kuşu olsa olsa zaten muhabbet kuşu şu kadar bir şey.
İkilinin arasındaki atışma böylece devam ederken Mehmet Ali de sevilen yarışma programı Çarkıfelek'te muzipliklerine devam ediyordu.
Bir dakika, bir dakika. Bu sakal ne ulan? Ne sakalı bu? Keçi. Keçi mi? Bu olsa olsa tavuk keçisi olur lan. Lan böyle bir sakal gördüm. Nerede çıktı lan bu? Şey sakalı gibi lan bu. Bunu ağzına da böyle girebiliyor mu sakal? Seni Allah kahretmesin. Utanmıyor musun lan buraya böyle gelmeye?
Ve beklenen oldu. Aydın'la Mehmet Ali kuş kavgasından sonra nihayet Çarkıfelek'te bir araya geldi.
Aydın geliyor. Aydın.
Mehmet Ali hemen başlıyor Aydın'a takılmaya.
Aydın nasıl yapıyor sanki?
Ha?
Aydın nasıl yapıyor sanki? Bana diyorsun.
Orası sosyete
Çok mu güzel yapıyor?
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Yapış güzel ama arkadan görüntü fena değil. Bu ne? Bu ne? Bu ne?
Yarışmanın en heyecanlı bölümünde Aydın jokerleri ard arda bulunca artık dayanamıyor ünlü şovmen.
Getirmedi.
Hayır. Ayol alma.
Dağılma.
Önce harfi bulacaksın.
Ya bulurum sen karışma ya elimde dursun.
Allah'ım ya Rabbim ya. Ay vay maşallah ya.
Art.
Aydın senin için şey diyorlar doğru mu? Çok ballı.
Doğru. Doğru doğru ballı diyorlar. Karıştırma kafamı.
Yarışmacıları kazandıkları hediyelerden sonra yatağa atan Mehmet Ali'nin bu defaki hedefi Aydın oluyor.
Nereye gidiyoruz? Nereye? Yürü. Joker'ini alacak mı?
Ay jokeri de aldım. Orada kullanacağım. Ama bir dakika. Bir dakika. Çok yoruldum biraz uyumak istiyorum çekil. Sen benim yerime seç birkaç tane tamam mı?
Ha, ben geliyorum.
15 150 milyondur.
Ha. Jokerimi sakın kimse alma.
Tamam uyusun.
Kuşum şarkısını söyleyerek programa veda eden Aydın, Mehmet Ali'yi kuliste masaj yaptırırken yakalayınca ortalık birden karışıyor.
Aynen Madonna, Michael Jackson nasılsa Mehmet Ali Erbil de öyle. Canım arkadaşım.
Enstrümanıma bakmak durumundayım.
Çok haklı.
Halkım beni yarın sabah tekrardan çekimde görecek.
Şimdi bu ana haber olmayıp televole olaydı sana kuşa masaj yaptırıyor musun diye sorardım.